Emrah yirmi dokuz yaşında, İstanbul'da yaşıyor ama aslında yaşayamıyor. Çünkü sabah sekizden gece yirmi üçe kadar şirkette. Pozisyonu dijital pazarlama uzmanı ama yaptığı her şey: çay söyle, sunum yap, patrona gül, rapor hazırla, gülümse, ağlama. Bir gün şirkete yeni bir H R, insan kaynakları geldi. Burcu. Gözlük takıyor, her şeyi İngilizce söylüyor ama Türkçe küfrediyor. Let's have a quick sync Emrah. Also, C V'nde esnek çalışma saatlerine uygundur yazmışsın. Bunu seviyoruz. O gün Emrah gece birde çıkabildi işten. Aradan iki yıl geçti. Emrah bir gün şirketteyken bilgisayar başında kalp krizi geçirdi. Evet, bildiğin öldü. Ama Slack uygulamasında hala aktif görünüyordu. Hatta ölmeden üç dakika önce yazdığı son mesaj, "Tamam, o dosyayı birazdan yollarım." Dosya tabii ki gitmedi. Cenazeye iş arkadaşları geldi. Patronu da çelenk gönderdi, üstünde şunlar yazıyordu: "Güzel çalıştın Emrah, huzur içinde kod yaz." Ama asıl gariplik gömüldükten sonra başladı. Emrah'ın cep telefonuna hala bildirim gelmeye devam etti. Mezar taşına çakılan Q R koddan LinkedIn profiline ulaşılabiliyordu. Profili hala iş aramaya açık görünüyordu. Ve bir gün mezarına şu mesaj geldi. "Merhaba Emrah Bey, profiliniz çok etkileyici. Sizi freelance bir projeye dahil etmek istiyoruz. Dönüş yapabilir misiniz?" Son söz. Bu ülkede öldüğünü ispat etmek iş bulmaktan daha zor. Ama iyi haber, ölünce bile sana iş teklif edebiliyorlar. Kötü haber, geri dönmek için hala sigorta primin yetmeyebilir.